Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Yani SAĞTUR bölgesinde denize yakın bir lokasyondayız. Bugün sizlere 250 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş gerçekten güzel bir villa. 4 oda, 1 salon, açık mutfaktan oluşuyor. Yani giriş kısmında oda, aynı zamanda kendine özel bir otoparkı ve kendine özel yüzme havuzuna sahip. Yani site değil, tabi her villanın kendine özel havuzu, bahçesi, güzel bir lokasyonda, denize yürüme mesafesinde yaklaşık 1 kilometre mesafede Sinan kardeşim dış cephesini alıyor. Aynı zamanda drone görüntülerinde videonun içerisine yerleştirecek. Hem yaya giriş kapımız var, hem aracınızı içeri alabileceksiniz. Şimdi sizin fazla zamanınızı almadan güzel bir şekilde bahçe kısmını, havuz kısmını, giriş kısmını hep beraber inceleyeceğiz. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada otopark alanımız var. Rahatlıkla aracınızı park edebileceğiniz bir yer. Tabi Denizli traverteni dediğimiz traverten malzemelerle döşemesi yapılmış. Savaklı sistemle ideal büyüklükte güzel bir yüzme havuzu var. Tabi aynı zamanda denge deposu ve motor dairesi, özellikle bahçe duvarları çok güzel bir şekilde dekoratif taşlarla yapılmış. Hakikaten çok güzel yapılmış. Gördüğünüz üzere oldukça geniş, ferah bir evden bahsediyoruz. 4 oda, 1 salon, açık mutfak. Evimiz eşyalı. Fiyatımız şöyle söyleyeyim, 8 milyon 750 bin lira eşyalı almaya kalktığınızda fiyatı konuşulur. Fiyatta da ciddi bir pazarlığımız var değerli arkadaşlar. Yani ben bu evi beğendim, almak istiyorum, konuşmakta yarar var. Bizimle iletişime geçerseniz size ciddi anlamda yardımcı olacağız. Devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Çelik kapı, yani tam bağımsız olması açısından şöyle etraflıca dolaşacağım. Tabi bakımsız kalmış bahçe. Bahçe biraz böyle hani budanması lazım. Özellikle çim kullanmamışlar burada. Bostan, işte organik zebze falan yetiştirme açısından yapabilirsiniz. Arka tarafa doğru geliyoruz. Tam müstakil, tam bağımsız. 4 oda, 1 salon, açık mutfak. Özellikle giriş kısmında odanın olması ayrıca bir avantaj. Şimdi evimiz iskanlı, kat mülkiyetli, bina kimlik sertifikası burada yazılmış değerli arkadaşlar. Barkod numarası var. Okuttuğunuz zaman kaç metre ne olduğu açık bir şekilde görebileceksiniz. Çelik kapının girişinden hemen çelik kapıyı açtığımızda direkt salona girmiyoruz. Koridor kısmımız var değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Burada bir tuvalet alanı, Hilton dolabı mevcut koridor kısmında. Tabi Sinan kardeşim orayı gösterirken biz böyle salona doğru geçeceğiz. Değerli dostlar, altta 60'a 120 porselen seramik var. Oturma grubumuz, Sinan istersen güneş yansıma yaptı. Panjuru açtık. Şey olmasın. Oturma grubumuz, karşıda televizyon ünitesi, klimalar, bütün kapı pencerelerde panjur sistemleri mevcut değerli dostlar. Oldukça güzel kullanışlı bir evden bahsediyoruz. Burada şöyle hemen anlatayım. Ada mutfak tarzında buraya bir çimstone tezgah konulmuş. Yemek masası olarak da kullanabilirsiniz. Tabii mutfak kısmı oldukça geniş, akrilik malzemelerden yapılmış raflar vesaire. Beko marka beyaz eşyalar kullanılmış. Bunlar hepsi yeni. Hatta jiletinler de var üstünde. Gördüğünüz üzere bulaşık makinesi, fırın, set üstü ocak, dablumbaz, gene granit tezgahımız söz konusu, Beko marka buzdolabı oldukça kullanışlı. Su sebili de hemen bu yan tarafa konulmuş. Gerçekten güneş güzel bir yansıma yapıyor. Panjuru açtığımızda belki hani görüntüyü iyi almayacaksınız. Burada da giriş kısmında oda demiştik. Vatandaş şey yapmış, böyle eşya koymuş. Çok fazla içinde manevra yapamıyorum. Motor vesaire konmuş. Pencere ışık aydınlatma için düşünülmüş. Değerli dostlar, burada alçı kullanılmamış. Belki fark ettiniz mi? Gördüğünüz üzere dekoratif sıva kullanmış. Bunda sağlık açısından çok iyi. Alçı hava almıyor. İnşaatçı olduğum için onu biliyorum. Bu dekoratif sıva hem maliyetli hem de güzel. LED aydınlatmalar ve spot aydınlatmalarımız mevcut. Şimdi üst kata çıkacağız. Dubleks villadan bahsediyoruz. Üst kata çıkarken Çanakkale siyah dediğimiz siyah mermerlerle basamaklar yapılmış. Alüminyum korkuluklarımız var. Mavi renkte spot lambalarımız var. Merdiven kovanı aydınlatmak için pencere söz konusu. Tabii üst kata çıktığımızda güzel bir koridor var. Koridorun hemen yanı başında ilk bir banyomuz söz konusu. Banyoya bir gelelim. Değerli arkadaşlar, buradaki kumlama sisteminden duşakabinimiz söz konusu gördüğünüz üzere oldukça geniş, rahat manevra edebileceğiniz bir alan. Burada da çift açılımlı vastas pencere, tuvalet alanı, çamaşır makinesi, Hilton dolabı kullanışlı güzel bir genel banyo değerli dostlar. Oldukça güzel. Şimdi alt katta odamız vardı. İkinci yatak odasına geçiyoruz. Genç odası değerli arkadaşlar. Tavanlarda spot aydınlatma, amber renginde led aydınlatmalarımız var. İki tane baza konulmuş buraya. Genç yani iki çocuğunuz olursa burada rahatlıkla yatabilir. Klimalar Beko marka gördüğünüz üzere oldukça güzel bir evden bahsediyoruz. Arsa payımız 250 metrekare. 4 oda bir salon açık mutfaktan oluşuyor. Hemen 3. yatak odasına geldiğimizde burada da gene çift kişilik yatağımız mevcut. Hemen yatağın başında da balkona çıkışımız söz konusu. Gene klimalar, aydınlatma, spot aydınlatmalarımız mevcut değerli arkadaşlar. Odalar kullanışlı ve güzel.
Klima, kalorifer altyapısı yapılmış, altyapısı tamamen bitmiş, iskanlı, kat mülkiyetli, deprem yönetmenlerine uygun güzel bir villadan bahsediyoruz. Dördüncü yatak odasına doğru geçiyoruz değerli arkadaşlar. Burada da çift kişilik yatak odamız mevcut. Gördüğünüz üzere karşıda hem Fransız balkonumuz var hem de az önce gösterdiğim balkona girişimiz var. Odamız ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim güzel bir çekim yapmaya çalışıyor. Elinden geldikçe hemen ebeveyn banyoyu açtığımızda burada ufak el yüz yıkamak için Hilton dolabımız var. Tuvalet alanı ve duşakabinimiz var. Aynı zamanda burada da çift açımlı vastas penceremiz söz konusu. Değerli arkadaşlar, sizler için çalışıyoruz. Didim'i sizin evinize kadar getiriyoruz. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeydik. Denize yakın bir lokasyonda tam bağımsız, tam müstakil 250 metrekare arsa payına sahip, müstakil havuzlu, müstakil bahçeli güzel bir villa tanıtımını yapmaya çalıştık. Elimizden geldikçe her köşesini sizlere göstermeye çalışıyoruz. Videonun başında fiyatını söylemiştim. Fiyatımız eşyasız bir şekilde 8.750.000 Türk Lirası. Eşyayla beraber aldığımızda tabii ki fiyat değişir. Ama fiyat bununla ilgili fiyatla ciddi bir pazarlık söz konusu. Değerli arkadaşlar, yani ben bu evi beğendim, almak istiyorum ama bütçem yetmiyor. Miraç Emlak'la iletişime geçerseniz sizinle ciddi bir yardımımız söz konusu olabilir. Miraç Emlak'ı takip edin, abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.